Özelliğimizde devam ediyoruz dersimize arkadaşlar. <clears throat> Bir aracımız var. Ucunda M kütleli cisim. Aracı F kuvvetiyle ittiğimiz zaman M kütleli cisim dengede kaldığına göre ivmemiz, bunların denklemleri nasıl olur ona bakacağız. Şimdi bu cismin aşağı doğru neyi var arkadaşlar? Bir MG'si var ağırlığı. Peki bu sistem aşağı doğru inmek isteyecek. O zaman bu sistemi dengede tutmaya çalışan bir de sürtünme kuvveti vardır. Peki bu cisme F kuvvetini uyguladığımız zaman sistem eylemsizlik kuvveti bakın bu tarafa doğrudur. Harekete hızlanacak, harekete ters yönde eylemsizlik kuvveti hızlanan cisimlerde. Peki şu tarafa doğru da bir tepkimiz var. Tepkimizin değeri de F eylemsizliğe eşitti. Kuvvetlerimizi bu şekilde gösterdik arkadaşlar. Şimdi sistem dengede ise sürtünme kuvveti neye eşittir? Sürtünme kuvveti mg'ye eşittir. Peki sürtünme kuvvetinin formülü nedir? K çarpı N'dir arkadaşlar. Peki K neydi? İki yüzey arasındaki sürtünme katsayısı. N de tepki kuvveti. Peki K çarpı N'i biraz daha düzenlersek arkadaşlar K çarpı F eylemsizliktir. Eylemsizlik kuvveti neydi arkadaşlar? M çarpı A'dı. O zaman sürtünme kuvvetini kısaca K çarpı M çarpı eylemsizlik ivmesi diye yazabiliriz. Sistem dengede olduğu için arkadaşlar bakın bu iki denklem birbirine eşit olacak. O zaman K çarpı M çarpı A eylemsizlik eşittir MG'den. M'ler gitti. Eylemsizlik ivmesi G bölü K'dır arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu cismi ittiğimizde sistem dengede ise sistemin ivmesi cismin kütlesine bağlı değildir. İvme kütleye bağlı değildir arkadaşlar. Bakın burada da bir örneğimiz var. Üst üste bırakılan cisimler. Üst üste bırakılan cisimlerde işin açıkçası arkadaşlar formül mantığı yok. Kuvvetleri vereceğiz. Ana mantığı anlatacağız arkadaşlar. Şimdi cisimlerin beraber hareket etmesi için. Şimdi üsttekine etki eden ivme ile alttaki kuvvete etki eden ivme farklı olursa bunlar arasında biri 5 ile hızlanacak, diğeri 3 ile hızlanacak. Bir zaman sonra 3 ile hızlanan geride kalacağı için aşağı düşecek. O zaman cisimlerin beraber hareket etmesi için bakın elimin üstündeki kalemin devrilmemesi için ne yapması lazım? İkisinin de aynı hızla hızlanması ya da aynı hızla yani aynı ivmeyle hareket etmesi lazımdır.
O zaman biz şimdi ne yapıyoruz? İlk önce bakın net göresiniz diye ayırarak çiziyorum. 6 kilogramlık cismi aldım. Peki bu cisim bakın bu tarafa doğru bu cisme bir sürtünme kuvveti etki edecek. Çünkü eylemsizlik o tarafa doğru itilince cisim bu tarafa doğru gelecek. Peki bu tarafa doğru da M çarpı A eylemsizlik kuvveti oluşacak. Peki sistem ne yapacağız arkadaşlar? Dengede ise bu ve bu birbirine eşit olmak zorundadır. O zaman sürtünme kuvvetinin formülü neydi? K, M, G idi. K'mız kaçtı arkadaşlar? 0,5. M'imiz 6, G O'dan o zaman 30 Newton. Demek ki bu 6 kilogramlık cismi bu tarafa doğru çeken 30 Newton. Peki bu tarafa 6 A eylemsizlik eşit olabilmesi için eylemsizlik ivmesinin 5 olması lazım. Newton bölü kilogram. Peki siz bunlar beraber hareket edecekleri için aynısına bakalım arkadaşlar. Bakın aynı kuvvet F kuvveti. Peki bu F kuvveti kimi hareket ettirecek? 6'yı mı 4'ü mü ikisini mi? İkisini. O zaman F eşittir M çarpı A'ydı. F'i bilmiyorum. M'imiz kaç? 6 artı 4 çarpı A eylemsizlik. Eylemsizliği de burada 5 bulduk arkadaşlar. F eşittir. Şuraya 10 çarpı 5'ten F'in maksimum değeri 50 Newton'dur. Evet arkadaşlar, soru çözümüne devam ediyoruz. Hareketli bir yüzeyimiz var arkadaşlar. Cismimiz var burada. Bakın L cismi 6 kilogramlık kütle. Onun üzerinde durmakta olan K cismi kütlesi 4 kilogram. M'i 4 kilogram. Peki bu hareketli ayaktaki büyük 6 kilogramlık cismi F kuvvetiyle itiyoruz. Sorumuz şekilde sistem dengede olduğuna göre ve K ile L arasındaki sürtünme kuvveti 10 Newton ise F'in minimum değeri nedir? Şimdi arkadaşlar önce cisme etki eden kuvvetleri teker teker gösterelim. Bakın burada acele etmeyeceksiniz arkadaşlar. Burası mg. Bakın burası mg çarpı sin alfa. Bakın burası da mg çarpı cos alfa. Burası alfa dik olduğu için bakın şurası da alfadır. Bu nedir? M kütleli cisme etki eden kuvvetlerdir. Bir de F kuvvetinden kaynaklanan F kuvveti cismi bu tarafa doğru ittiği zaman bu tarafa doğru bir F eylemsizlik oluşur. Bu F eylemsizliği bakın bileşenlerine ayıracağım. Burası alfa ise bakın burası da alfa. Ve şurası nedir arkadaşlar? F eylemsizlik çarpı cos alfa.
F eylemsizlik çarpı sin alfa. Şimdi önce soruda bana bir cümle verilmiş. Demiş ki KL arası sürtünme kuvveti 10 Newton demiş. Peki arkadaşlar sürtünme kuvveti neydi normalde? K çarpı N'di. Sürtünme kuvveti K çarpı N'imiz ne arkadaşlar? Yüzeye 2 kuvvet etki ediyor. Bakın birini kırmızıyla birini yeşille yazmışız. Yani F eylemsizlik çarpı sin alfa artı mg çarpı cos alfa. Ama bana bunların ne olduğunu sormuyor. Sadece ben göresiniz diyorum. Bu ifadenin hepsi 10 Newton. Biz 10 Newton'u kullanacağız. Peki sistem dengede ise arkadaşlar F eylemsizlik çarpı kosinüs alfa eşittir arkadaşlar. Ne diyebiliriz? Sistem dengede ise mg eşittir mg çarpı sinüs alfa. Peki ben hatta bu eşitliği de yazmadım. Peki ben bu diyagramda sürtünmeyi nereye yazacağım? Arkadaşlar minimum kuvvetin olmasını istiyorsak biz sürtünmeyi eylemsizlik tarafına yazarız. Çünkü ben eylemsizlik kuvvetin F'in minimum değerini istiyorum. F sürtünme eşittir. Bakın buraya yazarsanız yani sürtünmeyi bu tarafa yazarsanız minimum, bu tarafa yazarsak maksimum. Yani F maksimumu sormuş olsaydı sürtünmeyi ben bu tarafa alacaktım arkadaşlar. Peki şimdi ne yapacağız? Denklemimizi artık yerine yerleştirebiliriz arkadaşlar. Peki başlayalım. F eylemsizlik arkadaşlar M çarpı A eylemsizlik çarpı kosinüs açımız kaç derece? 53 derece. Artı sürtünme kuvveti zaten bize 10 Newton diye verilmiş. Eşittir M'imiz, bakın bu küçük M 4 kilogram çarpı G çarpı sinüs 53. Arkadaşlar kosinüs 53 0.6, sinüs 53 0.8'dir arkadaşlar. Peki buradan hatta şöyle ayırt etmeyelim. Bakın F eylemsizliği önce bulalım. Bir daha ayırt etmeyelim. F eylemsizlik çarpı kosinüs 53 6 bölü 10 artı 10 eşittir. Şurası 0.8. Çarparsak ne olur arkadaşlar? 8, 32. Bunu da bu tarafa artarsak F eylemsizlik 22, 10 çarpıma geçti. 220 bölü 6. Peki biz ne bulduk arkadaşlar? Eylemsizlik kuvvetini ne bulduk? 220 bölü 6'dır. Peki şeye gelirsek eylemsizliği M çarpı A eylemsizlik. Peki arkadaşlar M'imizi burada hangi M alacağız arkadaşlar? Biz burada M'imizi alırken eylemsizlik kime etki ediyor arkadaşlar? Eylemsizlik K cismine etki ediyor. O zaman 4 alacağız. A eylemsizliği bulacağız. Peki 220 bölü 6'dan 4 çarpı A eylemsizlik 220 bölü 6'dan A eylemsizlik 220 bölü 24.
Benden ivmeyi isteseydi biz bu cevabı yazabilirdik. Peki bizden neyi istiyor arkadaşlar? Bizden F kuvvetini istiyor. Peki F kuvveti kendisini mi taşıyor arkadaşlar? Yoksa 6'yı mı, yani 6'yı mı taşıyor, 4'ü mü? Tabii ki ikisini taşıyor. O zaman F eşittir M çarpı A eylemsizlikten F eşittir. M'imiz 6 artı 4 çarpı A eylemsizlikte 220 bölü 4'ten F eşittir 10 çarpı 220 bölü 4. O da arkadaşlar artık ne diyebiliriz? Şurası 24 olması lazımdı. Ben orayı yanlış yazmışım galiba. 24, 24 F eşittir 2200 bölü 24 Newton'dur. Özelliklerle dersimize devam ediyoruz. Arkadaşlar yorum soruları için özellikler verelim. İki özelliğimiz bir de örneğimiz var. Şimdi birinci örneğimizde arkadaşlar üst üste iki tane cisim var. Üstteki F kuvvetiyle çekiliyor arkadaşlar. İpler var. Bunlar bir makarayla bağlı. Bu sorunun şöyle bir yorumunu yapalım. Bakın şuraya da bir K1 diyelim. Şuradaki sürtünme katsayısına da K2 diyelim. Denklemlerine bakalım. Şimdi önce şu iple bu ipe T dersek uygun olur arkadaşlar. Bakın bunu F kuvvetiyle çektiğim zaman bu cisim bu tarafa hareket eder. F kuvvetiyle çektiğim zaman M2 de bu tarafa hareket eder. Şimdi bakın bunları ayrı gösterelim. Bakın bir M1'i çiziyorum. Bakın bu tarafı F1. Hareket yönlerini kesinlikle gösterdim. Bakın bu tarafta T var. Peki başka var mı? Evet. FS1 var arkadaşlar. FS1. O da KM1G. Peki FS1 ne tarafa? Cisim bu tarafa hareket ettiği için FS1 bu tarafadır. İşte denklemlerde verilene göre cisimde ne istiyorsa bulabiliriz bu yöntemle. Peki ikinci şekle bakalım arkadaşlar. İkinci şekle bakın burası M2. Burada bir T var. Peki bu cisim ne tarafa hareket ediyor? Bakın bu cismin hareket yönü bu taraf. Hareket yönü. Peki bu cisme etki eden sürtünme kuvveti arkadaşlar birinci ile ikinci arasındaki sürtünme kuvveti hem M1'i hem de M2'yi etkiler. F, S 1'dir. Elimizi böyle yaptığımız zaman sürtünmeden dolayı ısınıverir elimiz. Peki elimizi hangisi? İkisi de ısınır. O zaman iki yerde de sürtünme vardır. M2'nin de sürtünme kuvveti, FS2'nin de sürtünme kuvveti K arkadaşlar M1 artı M2 çarpı G'dir. Çünkü toplam kütle bastıran M1 artı M2'dir. Buna da FS2 dersek hareket denklemimiz bu şekildedir. Arkadaşlar bunlar beraber hareket ettikleri için yani bunun bu tarafa ivmesi A ise bunun da bu tarafa ivmesi A'dır arkadaşlar. O zaman denklemimizi 1 için nasıl yazabiliriz? 1 için F1 eksi T eksi FS1 eşittir M1A.
2 bu 1 için arkadaşlar. 2 için denklemi yazabilirim. Hareket bu tarafa doğru. T eksi Fs1 eksi Fs2 M2 çarpı A. Bu da ikinci için hareket denklemidir. Arkadaşlar ikinci özelliğimiz yine işlemleri gelmez ama yorum sorularında karşınıza gelebilir. Şimdi böyle bir sistem var. Bu sistemde bilmemiz gereken kısımlar. Şimdi bu tarafa x kadar 2x diye yorum yapayım buraya. Burası 2x kadar yol alırsa hem dönme hem de öteleme hareketinden dolayı bakın bu x kadar yol alır. Peki bu cismin bu tarafa doğru hızı 2v ise yolla hız orantılıdır. Bakın bu da 2v'dir. Bunun bu tarafa doğru ivmesi 2a ise bunun da hızı a'dır arkadaşlar. Yalnız bilmeniz gereken kısımlar hızları iki katıdır. Büyüklük olarak iki katıdır. Vektörel olarak bir yorum yapamayız çünkü aynı yönde değillerdir. Peki ivmeler eşittir veya iki katıdır, büyüklük olaraktır. Vektör olarak bunu söyleyemeyiz. Bakın buraya t dersek arkadaşlar, bakın buraya da t, burası da t. Makara ağırlıksız ise bakın burası 2t'dir. O zaman buraya için denklemi yazalım. T eşittir m2 çarpı 2a'dır arkadaşlar buradaki hareket denklemimiz. Peki buradaki hareket denklemimi yazıyorum. Aşağı doğru m1g var. Ters yönde 2t var. Eşittir m1, bu taraftaki ivme a olduğu için bakın bu kısımda hareket denklemimiz bu şekilde. Hareket denklemleri uzatır arkadaşlar. Böyle kolay kolay gelmez. Yalnız şu 2x, x, 2a olaylarını aklınıza verin, dikkat edin arkadaşlar. Bir de örnek üst üste konulan cisimler. Şimdi arkadaşlar iki tane kütle var. M1, M2. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Birinci cismin ivmesi ile ikinci cismin ivmesi nedir? Onlara bakalım. Şimdi önce şu arada sürtünme katsayısı var ama yerde yok. Önce FS1'i bulalım. K M1G'den 1 bölü 2 10. G'miz de 10'dan sürtünme kuvveti 50 Newton. Bakın pardon şurası 60, şurası 50, M1'i yazdım. Kütlem de 10. Hemen ne diyebilirim arkadaşlar? 60 eksi 50 eşittir. Kütlem 10 olduğu için 10A'dan A eşittir. Kaç eder? 10'dan 1 eder arkadaşlar. Peki ikinci cisme bakalım arkadaşlar. İkinci cismin ivmesine bakalım A2. Bunu etkeden kuvvet var mı? Bunu etkeden kuvvet sürtünme kuvveti. Peki sürtünme kuvveti hemen şuraya Fs yazıyorum. O da ne kadardı? 50 idi. Başka kuvvet yok. Burası M2. Fs eşittir. Fs eşittir. M çarpı A'dan. Sürtünme kuvveti kaç etti? 50.
M'imiz 10A'dan A eşittir 5. Buradaki ivmemizin de değeri 5'tir arkadaşlar. Evet, soru çözümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane cismimiz var. Üst üste duruyorlar. Sürtünme katsayısı arkadaşlar 0.5 K ile L arasındaki. Alt tarafta sürtünme yoktur. Cisimlerin beraber hareket edebilmesi için F ne olmalıdır? Şimdi arkadaşlar ilk önce şunu bir bulalım bakalım. Sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvveti neydi? KMG idi. Peki buradan sürtünme kuvveti K'mız 0,5 1 bölü 2, M'imiz 5, G'miz 10. Sürtünme kuvveti 25 Newton'dur. Peki arkadaşlar şimdi birinci bir cismi bir ekleyelim. Bakın şurası F, burası F'se 5, bu K cismi. Bir de L cisminin şeklini çiziyorum arkadaşlar. L cismi. Buna etki eden kuvvet sadece sürtünme kuvveti. O da 5 kilogram cisim. Bu da L cismi. Ben sürtünme kuvvetinden bulduğum ivme ile o ivmeyi burada yerine kullanırsam K'da arkadaşlar F'i bulmuş olurum. O zaman uygulayalım artık. Önce L için sürtünme kuvveti eşittir M çarpı A. Sürtünme kuvvetini kaç bulduk? 25 eşittir. M'imiz 5A'dan A eşittir 5 Newton bölü kilogram. Biz bunu nereden bulduk? L cisminden bulduk. L cisminden. Peki şimdi K cismine geçelim. K cisminde F eksi Fs eşittir MA. F'imiz kaç arkadaşlar? Benden onu istiyor zaten. Sürtünme kuvveti 25'ti. M'imiz 5, A'mız da 5. Sürtünme kuvvetinin buradaki değeri 25, 25, 50 Newton'dur. Kuvvet 50 Newton'dur diyebiliriz arkadaşlar. İkinci örneğimiz çok basit bir örnek. İşte AYT'de bu karşımıza çıkmaz. İşte LYS döneminde karşımıza çıkan bir soru tipi arkadaşlar. AK, AL, AM arasındaki ilişki nedir arkadaşlar? Bakın her birinin kesim noktalarını alıyorum arkadaşlar. L'de birden fazla kesim noktası var ama herhangi birini alabilirsiniz. Sol tarafı aşağıya böleceğim her biri için. Önce bu ifadeli bir şekilde çözelim. Peki AK diyorum arkadaşlar. F'imiz 6F bölü A. AL'ye bakıyorum. AL 4F bölü 2A. AM'ye bakıyorum arkadaşlar. 2F bölü 3A. Yani buraya 6 dersem buraya 2 derim. Buraya da 2 bölü 3 0,66 diyebiliriz. O zaman ne çıkar? AK büyük, AL büyük, AM'dir. Şimdi arkadaşlar bu benden sonuç isterse. Peki zaten soruda sonuç değil de oran istemiş ama ben ek olarak verdim. Oran olarak da şunu söyleriz arkadaşlar. Kuvvet büyükse, pardon buraya A demişiz arkadaşlar. Pardon.
Pardon, şuraya M diyelim. M dememiz lazım. AK, A, L, A, M. Buraya M demem lazım. M, 2M, 3M. Ben şuraları da düzeltelim. Pardon arkadaşlar. Şimdi sorumuz çıktı. Arkadaşlar benden ivmeyi istediği zaman ivme veya kuvvet kütle denkleminde kütle isterse arkadaşlar kuvvete büyük yakın olan, kuvvet grafiğine yakın olan her zaman daha büyüktür arkadaşlar. Kuvvetten yakın kim? A. O zaman biz AK ikinci yakınlık L'de, üçüncü yakınlık M'dedir diyebiliriz arkadaşlar.